Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Roblox'ta IMPOSTOR oynuyoruz. Ee, bu Among Us'un e, Roblox versiyonu. Şimdi burada harita seçiyoruz. Ee, ben şuna vereyim oyunu. Kaç kişi ona vermiş. Şimdi canlı vermiş. Ee, Innocentiz. Ee, mouse'umuz, görevlerimizi yapacağız. Ve Imposter'a yakalanmamaya çalışacağız. Ee, tamam, hemen ilk görevimize doğru gidelim. Buraya gideceğiz. Atutron. Hemen şuraya girdik. İlk görevimiz burada. İyi de geçmedik. Şuraya basalım. Bastık. Çık. Elektriği kestiler. Did report. Kim ölmüş? Pembe ölmüş. Rokocit. Ben kimseyi görmedim şu an. Ee, Roko, Rokocit de olabilir çünkü e, bazı imposterlar ölüyü report öldürdükten sonra şeyi reportlayabiliyor. Ben şu anda emin olmadığım için skip vereceğim. E, çünkü yani hiç kimseye görmedim. Hiç kimsenin boşuna boşuna günahını al almayalım. Ha, bir kişi de oyundan çıktı. Bakalım IMPOSTOR kim çıkacak? Bekliyoruz. Ha, o da oy verdi. Roboci'de iki oy var. Diğerleri de bir oy. Ee, bana bir oy var. Ee, beyaza hiç oy yok. Ben skip verdim zaten. E, kolay oldu. Rokocit dokuz. Bak bu katilmiş. İşte bazıları böyle ölü, öldürüyor direkt arkadaşlar. Öldürüyor direkt. Siz siz olun, böyle bir şey yapmayın. Öldürüp direkt şey yapmayın. Öldürün. Vente kaçın. Bitti. Öldürün direkt vente kaçın. Şimdi şu ışığı bir açmam lazım. Yoksa imposterlar yenecek. Gidiyorum. Şuradan. Buranın girişi nerede lan? Karanlık ya, görünmüyor. Heh, şuradan açıyoruz ışığı. Şimdi şuradan bağla. Hı.
Heh, açtım ışıkları. Şimdi görevlerimize gidelim. Ee, biz şuradan bir gidelim. Burada benim bayağı bir görevim varmış. Yüz box yapalım. Hı. Aa, burada da bir şey var. Bunu da yapalım. Neymiş bu? Ha, bunları böyle düzeliyor. Tamam. Okey. Yeşil sürekli görev yapmıyor direkt. Herkesi kendi kovalıyor. Bu da nasıl bir görevse çöpü dolduruyor diyor. Evet. Abi net siyah. Net siyah. Net siyah. Bakın videoda gördünüz. Ben görevi yaptım. Çıktım. Adam direkt benim karşımdan geldi. Bakın şimdi göreceğiz. Ve orada adam görevi yap, görevini yaparken kesilmiş. Ölmüş adam. Bak. Gördünüz mü? Net imposter. Onu öldürdü çünkü beni öldüremedi. Çünkü katilseniz öldürdüğü, öldürdükten sonra süreniz oluyor. Onu geçemezsiniz. Ha, bakın şu anda biz victory, e, masumlar kazanıyor. Videonun dakikası beş. Tamam, son bir yer oynayalım. Ve sonra bitirelim. Ha bu arada daha fazla böyle imposter videolarının gelmesini istiyorsanız kanala abone olup videolar katlamayı unutmayın. Ee, kanala abone olup bildirimleri açarsanız benim her videomdan haberdar olmuş olursunuz. Şu çocuğa oy verelim. Station gelsin. Çünkü bu haritayı avcumun içi gibi biliyorum. Bakalım ne olacağız? Masum mu, imposter mı? Arkadaşlar e, kendime önce bir üç kişi e, bir ekip oluşturdum. E, siz de bu videoyu izlerken onlara istek atabilirsiniz. Tusem altmış beş altmış sekiz, Affan Baba altmış beş ve Melek Azize bir iki üç. Ve görmüş olduğunuz gibi imposter arkadaşlar. E, kill all innocent crewmates. E, tüm masumları öldür ve kazan diyor. Ben şimdi belli etmemeye çalışacağım. E, öldürdükten sonra böyle direkt vente kaçacağım arkadaşlar. E, şurada bir görev var.
Yapıyormuş gibi yapacağım. Kill süresi doldu sonra gideceğim. Biri yoksa bunu keseceğim, kaçacağım. Ha, bu da şeymiş lan. Bu da impostor. Belki. Heh, vente kaçtık. Ha, diğer impostor. Ben buradan burayı izleyeceğim. Eğer kill sürem. Şimdi bir de sabotaj verelim. Sabotaj ne verelim? Oksijen verelim. Sen yapamayız. Aa, kazandık. İşte bu kadar. Neyse arkadaşlar. E, bu videoluk bu kadar olsun. E, bugün sizlerle birlikte Impostor oynadık. E, daha fazla, dediğim gibi daha fazla bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız kanala abone olup bildirimleri açın ve tüm videolardan haberdar olun gençler. E, bir de yakında arkadaşlar Adopt Me'de bir çekiliş yapacağım. E, ya büyük bir çekiliş olmayacak ama e, kazanana Right Panda vereceğim arkadaşlar. E, ee, son videomun altına, yani bu videonun altına güzel bir yorum yapıp Roblox kullanıcı adınızı adınızı yazmanız yeterli arkadaşlar. Ee, ben hepinize bakıp oradan bir çark çevireceğim ve ondan sonra e, çekiliş sonucu belirlenecek ve e, ben sizin adınızı yazıp e, siz oyundayken size join olacağım ve hediyenizi vereceğim. E, şimdi e, görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.